Bakar mısınız? Bakar mısınız? Pardon, bir dakika bakar mısınız? Bir dakika. Bakar mısınız?
Merhaba.
Bir dakika. Merhaba. Siz az önce şuradaki mezara çiçek bıraktınız değil mi?
Ben babamı ziyarete gelmiştim. Hangi mezardan bahsediyorsunuz?
Peki. Teşekkür ederim.
Aylin Hanım, trafik kazası geçirmiş bir aile geldi.
Hemen ameliyathaneyi hazırlayın. Ben iniyorum.
İç kanama tehlikesi var.
Acil ameliyathaneye. Merhaba canım.
Annem nerede?
Korkma canım. Sakın korkma. Annen iyi. Şimdi onun yanına gideceğiz.
Merhaba.
Acil bir durum var. Bana gelebilir misin? Tamam. Adresi veriyorum.
Merhaba karıcığım.
Senin ne işin var burada? Sen beni mi takip ediyorsun?
Aylin, ben sensiz yapamıyorum. Sen olmadan bir hiçim. Peki tamam. Aylin, ne olur affet beni canım. Bir daha üzmeyeceğim seni, söz veriyorum. Söz veriyorum.
Ay bırak beni!
Aylin, seni bir daha üzersem çek vur beni. Aylin, lütfen bırakma beni.
Ay bırak beni Ender, çekil! Ah! Ah! Ender! Ah!
Nereye gidiyorsun? Sevgilinle mi buluşacaksın he? Söyle.
Çekil Allah'ın belası! Nefret ediyorum senden, tiksiniyorum!
Aşıksın değil mi? O polise aşıksın. Onun koynuna gidiyorsun.
Aa! Aa! Ah! Yeter!
O polise gidiyorsun değil mi?
Ah!
O polise gidiyorsun. O polise gittiğini biliyorum.
Yeter, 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 yeter! Yeter! Yeter artık, yeter!
Hoş geldin.
Ne oldu? Bu kim?
Eve giren bir hırsız.
Ve sen de hırsızı vurdun öyle mi?
Senin yüzüne ne oldu?
Hiç. Kapı. Kapıya çarptım.
Kim yaptı bunu? Kim kıyabildi sana? Ben yiyecek bir şeyler alacağım. Kapıyı kimseye açma, olur mu?
Oo Sinan Bey. İyi geceler, nasılsınız? Bu ne sürpriz?
Buna haçlı tokatı derler. Senin kadınlara attıklarına benzemez.
Durun Sinan Bey, ne yapıyorsunuz?
Bundan sonra kadınlara el kaldırmayacaksın. Kaçma. Sana haçlı tokatını öğretiyorum.
Hayır. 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 Ah, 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 ah.
Neymiş?
Haçlı tokalı.
Kaderi en kısa zamanda bulmalıyım. Ve vakit daralıyor. Bir bütün gün geçti, hala iz yok.
Yani öldürülmeden bulmalıyım demek istiyorsun.
Hala haber olmaması beni tedirgin ediyor. Sokaklarda haber alabileceğimiz ne kadar adam varsa konuştuk. Haberdar ettik.
Bütün bunların nedeni senin dikkatsizliğin. Aklının sürekli Ezel'de ve şu doktorda olması. Bu kadar çaba, zaman, emek boşa gitti. Senin dikkatsizliğin yüzünden Çesen'e bu kadar yaklaşmışken geriye gittik.
Bunun Ezel'le ya da Aylin'le ilgisi yok.
Çesen bu olaydan sonra seni kendinden uzaklaştırırsa her şey boşa gider. Ve bunun hesabını vermek çok zor olur. Anlıyor musun Esmer? Benden haber bekle. Sana kolay ulaşabileceğim bir pozisyonda ol. Kendine de dikkat et. Unutma. Bu sıra kendine çok dikkat et.
Bana onu bulacağını söylemiştin.
Söz. Ezo'yu bulacağım. 2 gün daha sabret.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın Sinan abi. Biz de yengeyle laflıyorduk.
Bunlar ne? Bakıyorum yerleşmişsin eve.
Murat eskiden aşçıymış Sinan.
Şimdi de hırsız.
Ayıp ediyorsun abi. Kalbimi kırıyorsun ama.
Oo, geç kalıyorum ben. Çıkmam lazım.
Seni bırakayım.
Ellerine sağlık Murat'cığım. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun yenge.
Geldiğimde seni burada görmeyeceğim.
Bütün gece neredeydin? Hani yiyecek bir şeyler alıp dönecektin?
Bir işim çıktı.
Yoksa doğru mu?
Ne doğru mu?
Senin karanlık, kirli bir dünyaya ait olduğun. Yani sen mafya mısın ya? Neden gülüyorsun? Çok mu aptal gibi göründün?
Hayır. Kim anlattı bunları sana?
<gasps> Dikkat et! Canım, canım iyi misin? Ha? Bir şeyin yok ya. Çok mu korktun sen? Çok tatlısın sen. Çok tatlısın sen. Oo.
Şu karanlık gecenin bir sonu olmalı. Şu yağmurun, şu kışın. Şu karanlık gecenin bir sonu olmalı. Hiç dönüşü yok bu kaçışın. Ah, ben seversem ağlar gökyüzünde yıldızlar. Aşk penceremde
Belki ömrüm boyunca seni bekledim.
gülen bir çocuk sana bakar.
Belki o sensin.
Daha önce nerelerdeydin?
Ah, ben seversem ağlar gökyüzünde yıldızlar. Ah.
Aylin Hanım,
Efendim Jale.
vizit saati geldi.
Tamam, geliyorum.
104'e Voltaren verdin mi?
Evet, verdim. Ah, kıyamam ben sana. Bizimki annesini bulmuş. Tutsana şunu. Asya'cığım. Eks.
Anne, anne.
Canım. Gel canım. Gel canım. Canım. Asya'cığım gel. Gel canım.
Anne.
Gel Asya. Tamam canım. Annenin şimdi uyuması lazım. Tamam. Tamam. Tamam canım. Birazdan geleceğiz yine. Annenin şimdi uyuması lazım.
Demek birliği tekrar faaliyete soktular. Güçlerini birleştirmeye karar verdiler. İşimiz zorlaştı.
Hiç duymamıştım. Nedir bu birlik?
Ulaşmaya çalıştığımız Bulgar'ın kurduğunu sanıyoruz. Güçlerin birleşmesi. Bir masada alınan kararların sorgulanmadan uygulanması. Niran'ın gücü işte buradan geliyor.
Nasıl? Bulgar kurdu demedin mi? Peki Niran'la ne ilgisi var?
Niran'ın kocası Binno, Bulgar'ın elçisiydi. Birlik Binno başkanlığında toplanıyordu. Binno Niran'la evlenmeden önce Selvi Hanlar'ın çok yakın dostuydu. Hem de oldukça yakın. İçlerindeydi.
Niran'ın kocası Binno nerede peki?
Yeri belli olmayan bir mezarda. Sadece Niran'ın bildiği bir yerde. Yarın Ezo bu adreste, yazılan saatte seni bekliyor olacak.
Ölmeden seni buldum Ezo. Buldum. Aylin. Lütfen sen gel. Ezom sen ol.
Şu karanlık gecenin,
Allah'ım. Ezo diye yıllarca beklediğim ömrüm Aylin olsun.
yağmurun, şu kışın, şu karanlık gecenin bir sonu olmalı. Hiç dönüşü yok bu kaçışın. Ah, ben seversem ağlar gökyüzünde yıldızlar. Aşk penceremden gülen bir çocuk sana bakar.
Ezo.